Merhaba, bugün patlıcanları kızartmadan fırında patlıcan musakka yapacağım. Bunun için patlıcanları yıkadım ve alacalı soydum. İsterseniz şu boy patlıcanlarınız varsa halka halka doğrayabilirsiniz. Ben diğer patlıcanlarım biraz büyük olduğu için kare kare doğrayacağım. Patlıcanları güzelce küp küp doğradım. Şimdi üzerine tuzunu atıyorum. Ve zeytinyağı gezdiriyorum. Şimdi bunu elimle güzelce harmanlayacağım. Yağ ve tuzuyla patlıcanları iyice harmanladım. Şimdi 200 derecede ısıttığım fırına patlıcanları veriyorum. Diğer taraftan da tavaya az bir yağ koydum. İçerisine bir adet doğranmış kuru soğan ve 4-5 tane de biber küçük küçük doğradım. Bunları kavurmaya başlayacağım. Soğanla biberi hafif soteledikten sonra içerisine 250 gram kıymayı ilave ediyorum. Biber, soğan üçünü güzelce kavuracağım. Et iyice kavruldu. Şimdi üzerine 3 adet domates ve 2 diş sarımsağı dökeceğim. Domatesler hafif kavrulana kadar sotelemeye devam edeceğim. Yine bu arada tuzu ve baharatlarını dökeceğim. 2 çay kaşığı tuz koydum. 1 tatlı kaşığı da salça koydum. 1 çay kaşığı kırmızı biber, yarım çay kaşığı kimyon, yarım çay kaşığı da karabiberi de ekledim. Ve en son içine 1 çay bardağı ılık suyu da döküyorum. İç harcımız güzelce kaynadı. İç harcımız artık hazır. Patlıcanlar fırından pişince hemen üzerine gezdireceğim. Patlıcanlar gayet güzel fırında pişti. Şimdi hemen patlıcanları bir borcama alacağım. Patlıcanları borcama aldım. Şimdi üzerine eşit bir şekilde kıymalı harcını dökeceğim. Harcını üzerine güzelce döktüm. Şimdi 200 derece fırına pişmeye devam.
Patlıcan çok güzel pişti. Şimdi fırından aldım. Yanına da güzel bir pilav yaptım. En çok yakışan yanına. Şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi patlıcanlar çok güzel pişmiş. Yapanlara afiyet olsun.